Satış için düzenlediğimiz fatura, irsaliye, sipariş, teklif ve talep kayıtlarımız için ve kayıtlarımızı takip etmek için kullandığımız menümüz satış menümüzdür. Satış faturası için satış faturaları, yeni fatura, satış faturasını tıkladım. Sayfamda cari kodu veya cari ünvanı satırında üç nokta butonu ile cari kayıtları sayfamı açtım. Listele ya da klavyeden F üçe basarak kayıtlı olan carilerimi getirdim. Satırda carimi seçip seç butonuyla ya da çift tıklayarak carimi faturaya dahil ediyorum. Sayfa üzerinde tarihimi değiştirebilir, vadesi varsa vadesimi seçebilirim. Projem varsa projemi seçip plasiyerim varsa plasiyerimi seçebilirim. Ödeme tipi varsayılan açık olarak gelir. Nakit ya da kredi kartıysa ödeme tipini seçiyorum. Cari para kodu T L'den farklıysa döviz kurları kur getir butonuna tıklıyorum. Sistem döviz kurlarından kur girdiğim için otomatik olarak sayfama geldi. Tanımlı kur yoksa kurumu girip Enter'a basıyorum. Stoğa ait fiyat tanımım varsa, satır otomatik olarak fiyat gelmesini istiyorsam stok fiyat tipinden stoğuma ait hangi fiyatın gelmesini istiyorsam onu seçiyorum. Satırlar menüsünde boşluğa çift tıklayarak ya da liste butonuyla ya da klavyeden F ona basarak stok kayıtları sayfamı açıyorum. F üç ile ya da ara butonuyla stoklarımı getiriyorum. Satırda çift tıklayarak stoğumu faturaya dahil ediyorum. Tanımlı iskontom ve birim fiyatım olduğu için otomatik olarak sayfama geliyor. Boş bir sayfa satır açmak için klavyeden alt ok tuşuna basıyorum. F on'la stok kayıtları sayfamı açıyorum. Ara ya da F üçe basarak stok kayıtlarımı getirip çift tıklayıp stoğumu sayfama dahil ediyorum. Enter tuşuyla hücreler arasında gezinip miktarını, birim fiyatını yazıp Enter'a basıyorum. Para kodu dolar olduğu için para birimini değiştiriyorum. Açıklamam varsa açıklama satırına giriyorum. Eğer satır iskontomdan farklı alt iskontom varsa yüzdesini girip Enter'a basıyorum. Ek bilgiler, cariyi sayfama eklediğim anda tanımlı olan adresi ek bilgiler menüsüne atanacaktır. Faturaya ait notum varsa notlar menüsüne yazabilirim. Faturamı düzenledikten sonra kaydet deyip Ödeme tipini kredi kartı seçtiğim için kredi kartı ile tahsilat sayfam açıldı. Sayfamda P O S anlaşmamı seçip kaydet butonuyla faturamı ve ödemesini kaydediyorum. Kaydettiğim faturalarımı satış faturaları listele ya da klavyeden F üçe basarak liste halinde görebilirim. Satırımı seçip düzelt dediğimde faturamı düzenleyebilir. Sil butonuyla da faturamı silebilirim.